Hepinize yeniden merhaba. Ben Merve, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım.
Karşınızdayım.
Bugün yine evdeyiz ve akşam için bir sinema gecesi hazırlayacağız. Bunun için de birkaç tane güzel ikramlıklar hazırlayacağım. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk olarak çok güzel bir hamur yoğuracağız. Onun için eldivenler <laughs> hemen takıldı. Bu hamurdan minicik pizzalar yapacağız. Ondan sonra böyle Amerikan cookie'leri gibi bir cookie yapmaya çalışacağım sizlerle birlikte. Yapabilirsem evde cips tarifi deneyeceğim ve şekerli popcorn yapacağım. Yani en azından şimdiki menü bu şekilde. Bakalım ilerleyen zamanlarda videonun sonlarına <laughs> doğru nasıl şekillenecek ama şimdilik bunları yapmayı düşünüyorum. İlk olarak pizzamın hamurunu yoğurmakla başlayacağım. Pizzanın hamuru için öncelikle 2 su bardağı sütü ben ılıttım. Karıştırma kabıma ekliyorum. Üzerine hemen 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 3 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. 1 yemek kaşığı da tuz ekliyorum ama kaşığı çok fazla doldurmayın. Silme bir yemek kaşığı tuz yeterli bu tarife. Bir pakette instant maya kullanacağım. Yaş maya varsa evde yarım pakette yaş maya kullanabilirsiniz. Şimdi bunu ekliyorum. Şimdi ilk olarak mayamın aktifleşmesi için güzel bir şekilde karıştıracağım bunları. Ondan sonra hamurumu yoğurup geleceğim. Diğer videolarımda defalarca hamuru nasıl yoğurduğumu gösterdiğim için bu videoda uzun uzun gösterip sizleri sıkmak istemiyorum. Çünkü birazcık uzun bir video olacak. O yüzden ben hemen hamurumu yoğurup geliyorum. Kaç su bardağı un kullandığımı da en son sizlerle paylaşacağım. Ve hamurumu yoğurdum. Bu şekilde toplamda 5-5,5 su bardağı un kullandım. Orta yumuşaklıkta, hatta yumuşağa yakın bir hamur olması lazım. Un miktarı herkesin bardak ölçüsüne göre değişir. Lütfen kontrollü ekleyin. Ve hamurumuzun ağzını kapatıyoruz ve yarım saat kadar ılık bir ortamda mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuz mayalanırken ikinci tarifime geçiyorum. Sizlerle birlikte Amerikan cookie'ler yapacağız. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, çok nefis cookie'ler yapacağız sizlerle birlikte. Bunun için öncelikle 250 gram margarin veya tereyağını biraz eriteceğim. Oda ısısında kullanırsanız aslında çok daha güzel bir yapıda olur kurabiyeleriniz. Ama dediğim gibi benim vaktim olmadığı için ve buzdolabından yeni çıkarttığım için yağımı hemen böyle bir sos tenceresinin içerisine aldım ve ocakta birazcık eriteceğim. Tereyağımı bu şekilde erittim. Şimdi hemen karıştırma kabımın içerisine ekliyorum.
Hemen içerisine 2 çay bardağı şeker ekliyorum. Bu arada ben 2 ölçü yapıyorum arkadaşlar. Ama açıklamalar kısmına tek ölçünün tarifini yazacağım sizler için. Biz biraz kalabalığız. O yüzden 2 ölçü yapıyorum dediğim gibi. 2 yumurta ekliyorum. 1 paket şekerli vanilin ekliyorum. 1 paket de kabartma tozu ekliyorum. Normalde dediğim gibi 2 ölçü yaptığım için 1 paket ekliyorum. Normalde tek ölçüde yarım paket eklemeniz gerekiyor. Yani yaklaşık 1 tatlı kaşığı kadar. 1 çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Çay kaşığını çok fazla doldurmayın arkadaşlar. Şimdi bunları güzel bir şekilde karıştıracağım. Ondan sonra yavaş yavaş un eklemeye başlayacağım. Tüm malzemeleri güzel bir şekilde karıştırmaya çalıştım. Şimdi hemen ununu eklemeye başlıyorum. Normalde tek ölçüde 3 su bardağı un ekliyoruz. Dediğim gibi ben 2 ölçü yaptığım için 6 su bardağı un ekleyeceğim ve tekrardan yoğuracağım bunları. Ve artık unumu ekledim. Dediğim gibi 6 su bardağı un ekledim ve güzel bir şekilde karıştırdım. Bakın ele gayet de yapışan bir hamur oluyor. Hatta bayağı bir yapışıyor. Şu an eldivenimden ayıramadım bile. Ama sorun değil. Zaten içerisine damla çikolata ekledikten sonra birazcık daha toplayacak kendini. Çok fazla böyle kendini zaten toplamış bir hamur, kurabiye gibi bir hamur yapmak istemiyoruz. Yoksa istediğimiz kıvamı tutturamayız. Bu şekilde son kez bakın gösteriyorum size kıvamını. Bu şekilde olduğunda lütfen un eklemeyi bırakın. Çünkü daha fazla un eklemeye devam ederseniz kurabiye gibi bir şey yaparsınız. Ama bizler evde cookie yapmak istiyoruz. O yüzden bu şekilde olması yeterli. Şimdi hemen içerisine 2 çay bardağı damla çikolata ekliyorum. Dediğim gibi tek ölçü yapanlar 1 çay bardağı ekleyecekler. Şimdi bunlarla birlikte tekrardan yoğuracağız ve artık fırın tepsisine alacağım kurabiyelerimi. Bakın şimdiden bile çok güzel görünmüyorlar mı? Gerçekten efsane bir tarif oluyor. Tüm tarifleri açıklamalar kısmına detaylı bir şekilde ekleyeceğim. Mutlaka deneyin bu tarifleri arkadaşlar. Şahane oluyorlar. Ve bakınız hamurum artık tamamen hazır. Birazcık daha topladı kendini ama halen çok yumuşak. Şimdi şöyle birazcık ceviz büyüklüğünde parçalar alıp elimizle yuvarlıyoruz. Ve bunları fırın tepsisine alacağım. Şöyle fırın tepsime aralıklarla dizeceğim. Çünkü bayağı bir yayılacaklar piştiklerinde. O yüzden şöyle ceviz büyüklüğünde alıyorum. Çok fazla büyük almayın.
Şöyle yuvarlayacağız ve bunları fırın tepsimize şöyle aralıklarla dizeceğiz. Ve ilk tepsi kurabiyelerim hazır. Şöyle göstereyim. Yarısı da halen burada. Bu tariften bir ölçüden yaklaşık böyle bir tepsi çıkıyor. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derece fırında bunları pişmeye göndereceğim. 15-20 dakika arasında pişecekler. Ben en son yaptığımda 17 dakikada pişirmiştim. Halen kontrol ettiğinizde bu süre sonunda yumuşak olduğunu göreceksiniz. Hani pişmemiştir çıkarmayayım fırından demeyin, yoksa çok sert olur kurabiyeleriniz. Dediğim gibi 17 dakikada pişirdim ben. İşte 15-20 dakika arasında fırınınıza göre değişebilir. Lütfen kontrollü pişirin. Şimdi bunu pişirmeye göndereyim. En son bu kez kaç dakikada pişirdiğimi ve kıvamının nasıl olması gerektiğini göstereceğim tekrardan sizlere. İlk tepsi cookie'lerim fırından çıktı. Bakın kenarı böyle birazcık kızarmaya başladığında hemen fırından aldım. Dediğim gibi toplamda 17 dakika tuttum. Sizlerin fırınına göre bu süre değişebilir ama bakın gerçekten tam bir Amerikan cookie oldu. Şöyle halen çok sıcak ama gösterebilirsem altında göstereceğim. Bu şekilde zaten birazcık soğusun. Ondan sonra sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Ve şimdi size ilk tepsimizden soğuyan cookie'lerimi göstereceğim. Bakın bu şekilde gerçekten şahane görünüyorlar. Şöyle bir tanesini alıp içerisini göstereceğim sizlere. Bakın dışı çıtır çıtır, içi daha yumuşak. Şu şekilde cookie'lerimiz oldu. Şöyle tekrardan göstereyim. İnanılmaz lezzetli olmuş. Gerçekten aşırı aşırı lezzetli bir tarif. Tam açıklamalar kısmına dediğim gibi ölçüleri yazacağım. Mutlaka deneyin. İlk tepsi cookie'lerim fırından çıktı. Şimdi ikincileri hazırladım. Bu kurabiyenin püf bir noktasını söylemeyi unuttum sizlere. Kurabiyeyi hazırladıktan sonra bir yarım saat kadar buzdolabında aslında dinlenmesi gerekiyor. İçerisindeki tereyağı kendisini toplaması gerekiyor. Ama ilk tepsideki hamuru ben dinlendirmemiştim. O yüzden şöyle sizlere göstermek istiyorum. Birazcık fazla yayıldı ama yine de çok lezzetli görünüyor. Şimdi bu tepsideki hamurları dinlendirdim. Muhtemelen bunlar birazcık daha az yayılacaklar. O yüzden bu tepsideki hamurlarımı birazcık daha aralıksız dizdim birbirlerine. Şimdi bu tepsiyi bir de ben farklı olaraktan bonibonlu hazırlayacağım. Şu şekilde hamurun üzerine birkaç tane farklı renkte bonibonlar koyacağım. Özellikle çocuklarınız varsa bu şekilde cookie'leri çok daha fazla seveceklerdir. Bakın bu şekilde bonibonlarımı kurabiyelerimin üzerine yerleştiriyorum ve tekrardan bunu da önceden ısıtılmış 180 derece fırında bir 17 dakika pişmeye göndereceğim.
Ve bakınız, bonibonlu cookie'lerimiz hazır. Dediğim gibi buzdolabında birazcık dinlendiği için hamur, şöyle bakın, kıvamı çok daha güzel oldu. Muhtemelen bu tepsinin şekilleri çok daha güzel olacaktır. Şimdi hadi fırına atalım. Sonra sonuçta tekrardan görüşürüz sizlerle. Ve ikinci tepsi kurabiyelerim de artık fırından çıktı. Bakınız, inanılmaz lezzetli görünüyorlar. Gerçekten dediğim gibi bunlar buzdolabında bir yarım saat kadar dinlendiği için çok daha güzel şekil aldılar. Bu şekilde bence daha güzel oldu görüntüleri. Şimdi bunu da bir 15 dakika kadar tepsinin üzerinde soğumaya bırakacağım. Sonra servis tabağıma alacağım. Kurabiyelerimizi tamamladığımıza göre hamurumuza tekrardan dönebiliriz. Şöyle bakalım. Ve gördüğünüz gibi güzel bir şekilde mayalanmış. Şimdi hamurumu şöyle bir toplayacağım. Ondan sonra bezelere ayırıp fırın tepsime dizeceğim. Şöyle bakın, gerçekten güzel bir şekilde mayalanmış. Şimdi dediğim gibi hamurdan ceviz büyüklüğünde bezeler alıp fırın tepsimize dizeceğiz. Pizza poğaçalarımın hamurunu da bu şekilde bezeleyip fırın tepsisine aldım. Şöyle parmaklarım ile üzerine bastırıyorum ve ortasında bir çukurluk açıyorum. Bu şekilde tüm bezelerin ortasını açacağım. Ve tekrardan şöyle bir çay bardağı yardımıyla hamurlarımın üzerine bastıracağım. Çünkü çok fazla mayalanan bir hamur ve çok kabarıp böyle malzemeler üzerinden taşsın istemiyorum. O yüzden bir çay bardağı yardımıyla şu şekilde tekrardan bezelerin ortasını bastırıyorum. Şimdi de ilk olarak şu kenar kısımlarına birazcık yumurta sarısı süreceğim. Piştiğinde kenarları böyle çok renksiz kalmasın diye sadece hamurlarımın kenar kısmına yumurta sarısı sürüyorum. Şimdi ortalarına böyle bir sos süreceğim. Bunun içerisinde bir yemek kaşığı kadar salça var. Birazcık su ile açtım. İçerisine tuz, karabiber ve kekik ekledim. Şöyle pizzalarımızın ortasına birazcık süreceğim. Çok fazla abartmayın. Bu birazcık fazla oldu. Şöyle biraz biraz, hatta fırçayla sürseniz çok daha kolay olur. Bunlardan sürüyorum sosumuzdan. Şimdi de üst malzemesini koymaya başlıyorum. Ben bu şekilde birazcık sucuk, domates ve biber doğradım. Şöyle ortalarına koyacağım. Tabii bütün malzemelerden eşit bir şekilde gelmesine dikkat ediyoruz. Şu şekilde birazcık da sucuğundan koyayım. Bütün bezelerin üzerine şimdi malzemesini koyuyorum.
Şimdi sıra geldi son olarak üzerine şöyle rendelenmiş kaşar serpmeye. Birazcık da üzerlerine kaşar koyacağım ve artık bunları da önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişmeye göndereceğim. Ve sıra geldi artık evde cips yapmaya. Gördüğünüz gibi ben yapmaya başladım. Öncelikle patateslerimi güzel bir şekilde soydum ve su dolu bir kabın içerisine koydum ve yarım saat beklettim. Ondan sonra duruladım ve şimdi kesmeye başlayacağım. Yarım saat suyun içerisine koyduk ki nişastası birazcık çıkabilsin ve daha çıtır çıtır patatesler yapabilelim. Bizim evde böyle bir alet var. Ben bunu kullanarak yapacağım. Ama şöyle göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bir rende ile şu kısmıyla gayet rahat bir şekilde aynı işlemi yapabilirsiniz. Ben daha pratik olduğu için bu alette yapacağım. Şu şekilde ben geri kalan patatesleri yapmaya devam edeceğim. Şöyle yaptığımda patatesler güzel bir şekilde istediğim hale geliyorlar. Şöyle göstereyim sizlere. Alttan düşenleri muhtemelen görüyorsunuzdur. Bakınız, biraz yavaş yapmamız gerekiyor. Böyle patateslerimi hazırlayacağım. Ondan sonra kızgın yağda patateslerimi kızartacağım. Ve artık güzel bir şekilde ısınan tavamızda patateslerimizi kızartmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kızarmış. Çok fazla bir anda atmayacağız. Şöyle birazcık birazcık pişireceğiz. Patateslerimiz pişmeye devam ediyor. Ben de cipslerimizin yanına bir dip sos hazırlayacağım. Bunun için bir karıştırma kabının içerisine 3-4 yemek kaşığı süzme yoğurt koydum ve birazcık su ile bunları açtım. Sizler direkt normal yoğurtla da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yoğurdumu hazırladım. Şimdi içerisine bir diş sarımsak rendeleyeceğim. Şöyle bir diş sarımsağı ezdim. Sarımsaktan sonra birazcık tuz ilave ediyorum. Biber ilave ediyorum. Biraz pul biber ilave ediyorum.
Birazcık nane ilave ediyorum ve bol kekik ilave edeceğim. Bence bu sosun starı kekik, o yüzden şöyle onu birazcık daha fazla ilave ediyorum. Ve ben birazcık mayonez ilave edeceğim. Bu sosta normalde mayonez yok bildiğim kadarıyla. Ben sevdiğim için ekliyorum. Sevmeyenler eklemeyebilir. Şimdi bunları güzel bir şekilde karıştıracağız ve artık sosumuz hazır hale gelecek. Ve bakınız, dip sosumuz da artık nefis bir şekilde hazır. Şimdi sıra geldi sinema gecelerinin vazgeçilmezi olan popcorn yapmaya. Ama bu kez ben popcornumu şekerli yapacağım. Öncelikle şöyle gördüğünüz gibi tavanın dibini kaplayacak kadar sıvı yağ koydum ve şimdi bir çay bardağı, hatta birazcık daha fazla koyabilirim, 1,5 çay bardağı kadar mısır koyuyorum. Şöyle 1,5 çay bardağı kadar mısır koydum. Şimdi üzerine yarım çay bardağı toz şeker ilave edeceğim. Şekeri de ilave ettim. Bu şekilde gördüğünüz gibi patlamaya başladı bile. Çünkü şekeri aramaya giderken birazcık vakit kaybettim. Hemen şöyle karıştırıyorum ve ağzını kapatıp bunu da patlamaya bırakacağım. Normal tuzlu yapar gibi düşünebilirsiniz ama tuz yerine şeker ekliyoruz. Ve artık tüm ikramlarım hazır. Şöyle cookie'lerimi göstereyim. Gerçekten nefis bir şekilde oldular. Yalnızca dediğim gibi 15 en fazla 20 dakika pişirin. Çok fazla pişirirseniz sert olurlar. Burada karamelli popcornumuz var. Şöyle yakından da göstereyim. Şöyle tuzlu değil, baya baya karamelli oluyor. Eğer daha önce şekerli popcorn denemediyseniz mutlaka deneyin. Ve şöyle pizzalarımız da hazır ve benim favorim olan evde yaptığımız cipslerde yaptığımız dip sosla birlikte hazır. Şimdi sizlere şöyle bir tanesini alıp çıtırtısını dinleteceğim. Bakınız.
Gerçekten çıtır çıtır ve dışarıdakilerin aynısı olmuş. Şöyle göstereyim. Şu bir tane de sosuyla birlikte alayım. Sosu da gerçekten çok lezzetli oluyor. Gerçekten çıtır çıtır ve dışarıdakilerin aynısı olmuş. Efsane bir tarif. Bu şekilde bugünlük de videomuzun sonuna geldim. Şimdi biz bunları hazırladık. Bir film seçeceğiz ve oturup güzelce sinema keyfi yapacağız bu akşam. Yalnız izleyeceğimiz filme karar veremedik. Biliyorsunuz karantina günlerindeyiz. Artık her günümüz evde geçiyor. O yüzden sizlerin de ya Merve bu filmi izlemelisin dediğiniz film önerileriniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız sevinirim. Hem bana hem de yorumları okuyan arkadaşlarımıza öneride bulunmuş olursunuz. Buraya kadar videomu izlediyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Nasıl bir video oldu sizce? Yaptığımız ikramlıkları beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Gerçekten merak ediyorum. Yorumlar kısmında fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere.